Soğuk İstanbul'a sıcak iki görüntü sevgili izleyiciler.
Melis Sezen'in Altın Kelebek'te çok konuşulan göğüs dekoltesinin ardından Defne Samyeli'den de sınırları zorlayan bir tarz geldi efendim. 49 yaşındaki Defne ile 24 yaşındaki Melis'in tarzı kıyaslandı, dekoltesi kıyaslandı. Anketler başlatıldı. Yarışın kazananı bakın hangi isim oldu?
Magazin dünyasının yeni rakipleri belli oldu. Defne Samyeli kızından bile küçük Melis Sezen'e nasıl rakip oldu? Sadakatsiz dizisiyle şöhreti yakalayan Melis Sezen'in Altın Kelebek'te giydiği beyaz elbise hala dillerde.
İnanırsak her şeyi başarabileceğimize inanıyorum artık.
Melis Sezen ödül alacağını bildiğinden hazırlıklara haftalar öncesinden başlamış, 36 milyonluk mücevherlerini bile gölgede bırakacak derin göğüs dekolteli beyaz elbisesiyle ödül törenine damga vurmuştu.
Bunu tutuyorum çünkü elimde şu an. <laughs> Çok heyecanlıyım, kusura bakmayın lütfen.
Ödül töreni bitti ama Melis Sezen'in yarattığı etki devam ediyor. Ancak genç oyuncu bu kulvarda artık rakipsiz değil. 50 yaşındaki Defne Samyeli hem zamana hem yer çekimine meydan okudu. Göğsünü gere gere giydiği siyah elbisesiyle ağızları açık bıraktı. Defne Samyeli'nin gözleri şaşı eden göğüs dekoltesini görenler hemen Melis Sezen'i hatırladı. Üstelik Melis Sezen 24, Defne Samyeli ise 50 yaşında. Cesaret ve şıklıksa birbirine denk gibi. Biz bu işin içinden bir türlü çıkamadık. O nedenle size soralım. Defne Samyeli mi yoksa Melis Sezen mi daha şık?
Gülşen, her ikisini de Tuvana Büyükçınar'ın tasarlaması ilginç bir şey değil mi, rastlantı?
Evet. Tesadüf.
Ya da acaba Melis Sezen'in o beyaz derin dekolteli altın kelebek kostümünden sonra Defne Samyeli de koştu gitti Tuvana'ya, öyle bir şey yap ki ben de konuşayım Alem dergisinin gecesinde mi dedi?
Ben de aynısından istiyorum ama benimki siyahı olsun demiştir.
Evet, bir farklılık olsun dedi.
Beyazı taşımak çok daha zordur. Size de soralım, favoriniz hangisi?
Evet ama bak arkası da böyle.
Şimdi diyeceksiniz ki kızlar siz kafayı mı yediniz? Yani <laughs> işte 20'lerindeki kızla 50'lerine merdiven dayamış kadını kıyaslıyorsunuz ama söz konusu olan Defne Samyeli.
Defne.
Defne Samyeli yarı yaşındaki kızlara taş çıkaran bir fiziğe sahip.
Kesinlikle, kesinlikle.
Kendine çok iyi bakıyor. Bir bakar mısınız? Müge yüzü falan da değil mi? Öyle çok fazla işlem görmüş bir yüz değil onun yüzü.
Biraz ufak tefek makul dokunuşlar var.
Ufak tefek dokunuşlar var.
Neşter yok. Neşter bir tek göğüs kısmında var.
Bakar mısın?
Yani ya Defne
Bir şey söyleyeceğim. Eskiden güzeldi, şimdi çok daha güzel.
Samyeli kraliçe seçildiğinde onun böyle mayolu ve derin dekolteli elbiseleri vardı tabii. Böyle giyip basının önünde poz veriyorlardı. Defne'nin Güzelliğini konuşmayan yoktu gibi bir şey. Öyle söyleyeyim.
Hala hala çok güzel, hala da konuşuyoruz ama ilk kez
Hala çok güzel. Şu an daha modern, daha farklı bir tarzı var.
Müge, ilk kez onu bu kadar cesur bir kıyafet içinde görüyoruz. Evet, daha önce de bacak dekoltesini ortaya koyuyordu ama bu kez bir göğüs dekoltesini kullanmış ve ilk kez bu kadar cesur.
Sana söyleyeyim, daha da cesur olacak.
Daha önce de söylemiştik. Bunda biraz Gülşen etkisi var, biraz da Melis Sezen etkisi var diye düşünüyoruz.
Kesinlikle var.
Melis Sezen'in kıyafetini gördükten sonra o dekolte böyle olmaz, o kıyafet böyle giyilmez, öyle giyilir diye Tuvana'nın kapısını çalmış olabilir.
Tuvana'nın kapısını bence başkaları da çaldı.
Oo, kimler kimler.
Yani şimdi bana öyle bir kıyafet dik ki ben Melis Sezen'in de önüne geçeyim, Defne Samyeli'yi de gölgede bırakayım diye koşturan birileri vardır, emin ol.
Müge, bu tarz dekoltelerde modacı Muammer Ketenci de söylemiş.
Evet.
Göğüs arasındaki boşluk çok önemli demişti.
Evet. Evet.
Şimdi Melis için ne demişti? Çok ideal demişti. Tam olması gerektiği gibi.
Melis doğal.
Ama evet, Melis zaten doğal, onu belirtelim. Defne Samyeli'nin o aradaki o boşlukta bence eminim ki Muammer de aynı şeyi söylerdi. O biraz rahatsız ediyor. Bir tık daha elbise şuradan bir tık daha böyle kapalı olsa çok daha hoş olabilirmiş.
Dekolte kıyafetin bir de geçenlerde yine öyle birisi giymişti. Şu dekolte kısmının şu sivri uçları var ya, hatta yukarıya kadar çıkmıştı.
Bayağı buraya gelmişti onun.
O sivri uçlar bilmiyorum yani hani o göğüs kısmını toparlamıyor ya da hareket ettiğinde her an açılıp sağa sola kayacakmış izlenimi veriyor ki Defne Samyeli gayet güzel taşıyor tamam ama sahnede sağa sola öne arkaya gidip geldiğinde mikrofon elinde o kayıyor sürekli.
Bir de şimdi bir tanesi 24 yaşında dedik, diğeri 49 yaşında.
Ne kadar rahat bir kıyafet biraz tartışılır.
Şunu da belirtelim, 24 yaşında Melis tamamen doğal, her şeyle doğal, organik diyelim.
Evet.
<laughs> Defne Samyeli ise ikinci kez silikonları yeniletmiş, zaten belli de oluyor.
İkinci kez yeniledi. Küçülttü.
Evet.
Peki Defne Samyeli sosyal medyada Melis Sezen'le karşılaştırılırken ve böyle bir yarışa sokulmuşken, bu arada hemen belirtelim, sayfaya da yüklediğimizde Defne Samyeli'ye alkışlar ve beğeniler daha fazla geldi.
Açık ara önde.
Tabii bir de insanlar, bizler de dahil olmak üzere şunu düşünüyoruz. Zaten Melis Sezen ömrünün en taze, en güzel olunabilecek yaşında. Mesele 30'ları 40'ları da biraz aştıktan sonra dimdik, güzel, sıkı durmakta. Dolayısıyla Defne Samyeli bunu başarmış gözüküyor. Peki Defne Samyeli Melis Sezen'le karşılaştırılırken ya kızları Derin ve Deren verdikleri pozlarla onlar da iki kardeş arası rekabeti yaşadılar. Görüntülerine bakalım.
Hatırlatalım, Deren 25 yaşında, oyuncu, modellik yapıyor. Derin de 18 yaşında, o da ablasının yolunda şöhret olma adımlarını hızlandırıyor. Şimdilik verdiği pozlarla.
Kalsın arkadaşlar, kalsın.
<laughs> Bu poz.
Mert Vidinli ile beraber bir fotoğraf çektiriyorlar. Herkes pozunu almış, durması gerektiği gibi durmak istiyor böyle. Ben dur şöyle olayım, bacağımı da şuradan bir açayım. Yalnız Derincim, hiç estetik bir poz yok ortada, onu sana söyleyelim. Belki çevrende bunu sana söylemiyorlardır. Çok hoşsun, çok güzelsin.
Ablası niye söylemiyor?
Kesinlikle çok hoşsun, çok güzelsin ama bu verdiğin poz hiç estetik değil, onu söyleyelim sana. Bence 18 yaş, Müge, 18 yaş biraz daha dik başlı oldun.
Ablası söylemiyor mu orada? Karışmayın bana.
Kimseyi umursamadın. Ben ne istersem yaparım, ben ne istersem giyerim. Ben artık 18 yaşındayım dediği yaşlarda şu anda zaten.
Tamam ama ne bileyim şimdi bak biz birimiz bir şey dururken diğerimiz diyoruz ki dur şöyle yap, öyle bilmem ne.
Ama bu artık bizim yaşa geldiğin zaman oluyor. O şimdi
Ama ablası ondan hani şöhret, poz verme, tanınırlık açısından bak birkaç adım daha önde. Mert de bu işleri çok iyi biliyor. Bak orada iki tane akıl hocası olabilecek iki kişi var. Ya da öyle bir durayım ki herkes konuşsun, onların önüne geçeyim.
zaten oldu. Yani kız 17 yıllardır 17 yaşındaydı.
Daha 17
Her zaman bir parantez içinde Derin 17 yazdığımız zaman takipçilerimiz de bizle dalga geçiyordu. Bu kız ne zaman 18 olacak? Bildik bileli 17 diye.
oldu.
<laughs> Ne zaman 18 oldu, o kabukları tamamen kırdı. Ben de buradayım, ben de buradayım dedi.
Bu anları bekliyormuş.
Hep annemi konuştunuz, hep ablamı konuştunuz. Bundan sonra beni konuşacaksınız. Ben de çok iddialıyım diyor. Her konuda onlardan şu anda çok daha iddialı. Sosyal medya paylaşımlarında da çok iddialı. Poz verirken de
Ben vallahi pozlarının tuhaflığına takılıyorum. Daha 18 yaşında gencecik yolun başında.
dikkat çekmeye çalışıyor işte, tuhaflık dedi.
Evet tuhaflık dediğim o. 18 yaşında bir genç kızdan daha masum. Gene versin pozunu, gene göz alıcı olsun, gene dikkat çeksin ama hep bir masumiyet bekliyorum. O masumiyet zaten zamanla yavaş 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 insandan kaçıp gidiyor ama daha 18 bak.
Mügeciğim, o masumiyet bizim çok az var böyle bizim dönemimizdeki o 18 yaşında gibi davranan o kadar az insan var ki ben 18 yaşımı şimdi şöyle bir düşünüyorum.
Bizim yaşları düşünüyorum. Hadi ben bizi bıraktım. <laughs> Ay benim <laughs> aklıma geldi 18 yaşım.
O 17'ler falan, çünkü Derin 17 yaşında da böyle çok ağır koyu makyaj yapmayı seviyordu. Halbuki hiç gerek yok. Bebek gibi de suratı var. Ben bir dudak kalemi çektiğim zaman ablamla kavga ederdim. Sen nasıl yüzüne işte boya sürersin falan derdi bana.
Evet.
Yapamazdık.
Yok hayatta 18'de şöyle söyleyeyim.
Bir de böyle bir cesaretimiz de yoktu. Böyle kendi kendimize poz verirken yüzümüz gözümüz kızarırdı bize.
Sen benim biliyorsun cüzdanımda duran fotoğrafımı anı olsun diye saklıyorum.
Evet.
Erkek çocuğu gibiydim falan.
Evet, o
Hep biraz da sosyal medya, biliyor musun? Şu hayatımızda olmasaydı zaten ne derini bilecek.
tabii.
Defne Samyeli'ni yine bilecektik de ne dereni bilecektik ne derini bilecektik.
Derincim, sen ablanın sözünü dinle. Ablam modellik yapıyor. Nasıl poz verilmesi gerektiğini de çok iyi biliyor.
Evet ya.
Bak nasıl güzel poz vermiş. Yani Derin'in pozu açıkçası çok estetik değil.
Belki de ablasıyla ve annesiyle karşılaştırılıyor olmaktan dolayı da bir sinir olabilir <laughs> bu konuşmalara.
Evet, Defne Samyeli'nin ve Melis Sezen'in efendim böyle sınırları zorlayan dekoltesinin ardından bir meydan okuma da Serenay Sarıkaya'dan geldi. Serenay da benzer dekolteli elbisesiyle bir fotoğraf karesini paylaştı. Zamanlama çok manidardı. Değil mi?
Ben de buradayım.
Tam Defne'nin dekoltesini konuşurken, Melis Sezen'in dekoltesini konuşurken bir kendini hatırlatmak istedi.
Evet. Konuşurken ben de buradayım demek istedi. Oysa ki dekolte yarışları mı diyelim? Yıllar önce hatırlıyor musun Gülşen? Cannes Film Festivali'nde Serenay Sarıkaya davetli olarak bir markanın elçisiydi yanılmıyorsam yine. Kırmızı halıda yürürken pembe bir elbisesi vardı, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Böyle hoplaya zıplaya yürürken biz böyle eyvah falan diye hop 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 diye <laughs> aynen.
Hop hop olmuştuk biz de orada.
Şimdi belki de yine hatırlatmak istiyor kendini bu dekolte yarışlarında ben de buradayım demek için.
Bir de tabii bir ortak nokta da var. Defne Samyeli ile Serenay Sarıkaya arasında.
Ha, var, doğru.
Birinin eski sevgilisi, ikisinin de eski sevgilisi oldu. Onu da belirtelim. Cem Yılmaz.
Evet.